Bayezid nasıl?
İyi. Cihangir'le birlikte. İki kardeş bütün gün kitap okuyorlar, dolaşıyorlar, sohbet ediyorlar. Cihangir de seni sual ediyor hep. Görememekten şikayetçi. Özlüyor tabii.
Sen nasılsın? Hastalığın geçti değil mi? İyileştin.
Ben de bu mevzuyla ilgili seninle konuşmak istiyordum Süleyman. Bilmen icap eden bir husus var. Ben o gün yediğim bir şey dokundu dedim. Lakin işin aslı öyle değil.
Malumatım var. Fatma geldi. O bahsetti. Senin için hayli endişelenmiş. Neden bana hakikati söylemedin?
Uygun bir vakit bekledim. Lakin Fatma Sultanımız benden önce davranmış.
Hürrem'im, benim canımın sultanı. Sen bana beş evlat verdin. Ben senden daha ne beklerim? Bundan böyle asıl olan benim için sana karşı duyduğum derin aşk ve o aşkta bulduğum huzurdur.
Süleyman, bu sözlerinle beni kızgın ateşlerden serin sulara attın. Lakin,
Lakin
lakin sen bir cihan padişahısın. Hanedanımızın istikbali için yeni şehzadeler istemek en tabii hakkın. Ne yazık ki ben sana artık yeni bir şehzade veremem. Ancak bunu yapabilecek cariyelerin var.
Hürrem,
Afife Hatun senin için en güzellerinden seçsin. Eğer arzu edersen.
sen bunları düşünme. Evlatlarınla alakadar ol.
Ben Mihrimah gelecekti. Onu daha fazla bekletmeyeyim.
Nasıl arzu edersin? Hürrem, Mihrimah'a söyle, bana uğrasın. Hayli vakit oldu onu görmedim. Hasret kaldım kızım.